Merhaba merhaba arkadaşlar. İşte burada Temu'dan gelen bir paketimiz var. Kızım biraz hatta parçaladı onu çünkü içinden ZOOTROPOLiS ürünleri çıkacak. Bakalım ama önce bir tükenmez kalem. Aa, bu çok enteresan bir şey. Nedir bu? Bir kalem. Oh, çok enteresan. Kenara bırakalım. Evet. Evet. ZOOTROPOLiS kalemleri işte. Zootropia. Bakalım. Güzelce ne göstermek istiyorum. Çok güzel. Farklı desenleri var. Bakalım. Hepsini şöyle bir dökelim mi buraya? Bir dökelim. Bir dökelim neler var bir görelim. İşte böyle. Ben bunların isimlerini de unuttum. Yılan olanın ismi neydi? Neydi hiç aklıma da gelmiyor. Lütfen birisi yorumlarda bana yazsın. Şunun ismi de gelmiyor hiç aklıma. Çok güzel kalemler bu arada. Ve devam ediyoruz. Şurada bir şey görüyorum. Bu ne çıkacak? Çok meraklıyım buna. Nedir bu?
Boyama kitabı.
Boyama kitabı. Evet, bir bakalım nasıl bir boyama kitabı. Ay çok güzel bir şey bu sanırsam. Çok güzel. Evet. İşte arkadaşlar çok güzel değil mi? Çok güzel boyanır bunlar. Ha, Noel Baba'nın. Evet. Hem de yeni yıl ve Noel temalıymış boyama kitabımız. Evet, kış. Judy. Daha çok Judy'ymiş. Nick yoksa galiba bunda. Acaba Nick var mı? Sadece Judy'nin resimleri mi var?
Nick de var.
Biz sadece Judy'nin resimlerinin olduğu kitabı mı söylemişiz acaba? Çok güzeller. Çok güzel. Evet. Biz Judy'nin serisini söylemişiz. Evet. Bakalım başka neler çıkıyor. Çok kötü bir parçalama geliyor. İşte su şişesi. Çok parçalamayalım ya. Yine Judy'len.
Ve buradan ne çıkacak? Buradan ne çıkacak? Nasıl açacağız bunu? Nasıl açacağız? Aman tanrım. Bunu nasıl açacağız? Şuraya bir yere... Evet öyle bir... Ay hiç keskin bir şey de almamışız. Hayır, kalemle böyle açamayız. Hayır, şuraya bir çizik at bakalım. Of arkadaşlar, bu videoda açabilecek miyiz acaba bunu? İçinden de ne çıkacağını çok merak ediyorum. Sanırım şöyle açamıyoruz. Şunu evet kopar bakalım ya. Kopar, bir şekil bulmalıyız. Evet böyle böyle olacak. Olacak. Çünkü çok meraklıyım içinden ne çıkacağına. Zootropia karakterleriyle bir şey çıkacak yine ama şu tarafını da parçalamalısın. Of, çıkamıyor. Açamıyoruz. Açamıyoruz arkadaşlar. Açamıyoruz. Evet böyle böyle devam edelim. Bir şekilde açmalıyız bunu. Şuradan parçalayacağım. Tut şunu. Evet şunu şuradan parçala. Arkaya. Evet. Çok kötü bir parçalama başlıyor. Şunu da, evet bunu da böyle parçalayalım. Çok kötü parçalıyoruz arkadaşlar. Bu parçalamayın sonunda çok güzel bir şey çıkmasını umut ediyorum. Ve işte çıkıyor. Çıkıyor ve bir paket daha çıkıyor açmak için. Evet, bunu da açıyoruz. Bunu da açıyoruz ve 40 parçalık, ne diyorlar buna? Advent calendar galiba. İşte böyle. İşte bu arkadaşlar. Ve bu nedir biliyor musunuz? 40 gün boyunca her gün işte böyle bir camını açacağız. Hatta sizinle tek tek videolarını paylaşacağız. Bakalım her gün işte böyle kıracağız. Kıracağız bunları ve her gün bir tane çıkacak 40 gün boyunca arkadaşlar. Hep beraber videolarımızı takip etmeye devam edin. Bakalım neler çıkacak.